Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Aa, bu da kim?
Evet.
Efe de gelmiş. Efe kim? Efe kim?
Dayımız.
Evet, dayımız. Bugün ne oynuyoruz? Kafamızı suya sokma challenge. Dayınıza bazı sorular soracağım. Daha sonra dayınız da sizin kafanızı suya sokacak. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı? Efe başlıyorum.
Anlaştık.
Tamam.
Şimdi Efecik, hangisi daha yaramaz? Eyvah. Eyvah, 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 eyvah. <laughs> Em, hangisi daha çok yemek yiyor? <laughs> En çok, en çok.
Ya arkadaşlar ya böyle böyle bir şey mi olur ya?
<laughs> Hadi beni dinleyin, beni dinleyin. En çok hangisi dağınık?
Burada
Evet.
Değil.
<laughs> Hangisi daha çok şımarık?
Ben şimdi değil.
<laughs> Ay, eyvah, eyvah. Şimdi o zaman soruyorum. Hangisi daha sinirli? Sinirli. <laughs>
Musab al dayı şey.
Dayı bana da bir tane ver.
Vereyim dayı.
Evet, soruma devam ediyorum. Ee, kim daha inatçı? Kim daha inatçı?
Merhaba değil.
Evet, tam bir tane de soruyorum.
Ya ben
Hangisi daha çok söz dinler?
Hangisi daha çok söz dinler? Musab Geday. Musab galiba çok güldü.
Evet, tamam, bir tane daha soruyorum. Hayır Meva, Meva yapma. Meva kendine ceza veriyor.
Hayır ne var ya?
Şimdi bak, hangisi daha çok uykucu?
bir daha yapacağım.
Hiçbiri.
Evet, hiçbiri uyumuyor değil mi?
Evet. Sabaha kadar bizi bekliyorlar.
Hangisi daha komik?
Hangisi daha komik?
Meva. Meva. Evet.
Tabii ki de. Geri geri geri.
Oo. Doruk çok kafasını sokuyor. <laughs> Tamam.
Çok eğlenceli.
Şimdi bak çocuklar, otur otur otur. Otur Doruk'cum. Otur Doruk'cum. Şimdi hangisi annesine yani bana daha düşkün?
Benim tabii ki.
Dayım.
Evet.
Dayım ellerim. Dayım eller yok. Sadece kafa. Dayım.
Hadi bir daha bir
Neyse son başı.
Evet, bu son, bu son.
daha hadi.
Çocuklar beni dinleyin.
Daha çok.
Hangisi daha çok konuşur?
Ben değil.
<laughs> Hepsi mi konuşuyor Efe?
Ben
Hepsi mi?
Evet. Sen de sen de gir.
<laughs>
Tamam tamam Deren çekebilirsin.
Tamam. Bugünlük videomuz burada bitti. Herkes bana el sallasın hadi. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Videomuzu beğenin.
Ve bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.